Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'a nasıl araba modu, silah modu vesaire onları indirirsiniz göstereceğim. Ben şimdi bir modu indirmiştim. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Mesela bakın, ben böyle bir tane araba modu indirmiştim. Siz Türk plaka modlarını da indirebilirsiniz. Şimdi en kolay yoldan nasıl yapılacağını göstereceğim. Ve ben birçok araba modu falan indirdim. Ama şu an Cleo mod olmadığı için onu çağıramıyorum. Evet, şimdi hemen nasıl indireceğine geçelim arkadaşlar. Google'a girin arkadaşlar ya da herhangi bir tarayıcıya, buraya GTA al yazın. Al, evet, böyle yazın. İlk çıkan böyle gtaal.com'a girin. Sonra burada GTA San Andreas tıklayın, yukarıda var. Burada araba modu, motosiklet modu, uçak modu, tren modu gibi şeyler var. Silahlar da var, kıyafetler de var. Ben şimdi bir tane daha araba modu indirmek istiyorum. Böyle hemen hangisini indirsem? Böyle bir sürü seçenek var arkadaşlar. Hangisini indirsem acaba? Ben şunu indireceğim ya. Evet. Gayet iyi gözüküyor. <clears throat> Hemen indirmek diyoruz. Ve burada 30 saniye bekliyoruz. Evet arkadaşlar, son 3, 2, 1, 0. Ve click here to start the download diyor. Yani indirme işlemini başlatmak için buraya tıkla diyor. Hemen şöyle kaydet diyoruz. Direkt iniyor. Buradan buna tıklıyoruz. Böyle iki tane dosya gelecek. Şu simgeli olan, mavi simgeli olana iki kez tıklıyoruz. Bu arada WinRAR kullanmanız daha iyi olur. WinRAR. Böyle bir şey geldi. Buradan evet diyoruz. Ve açıldı. Burada bu araba deseni hangi araba deseni olacağını seçin diyor. Ben şunu seçeceğim. Nerede o? Yani şunu seçeceğim. Hemen göstermek için, çünkü Grove Street'teki en yaygın araba bu. Buradan GTA San Andreas'ın nerede kurulu olduğu yeri seçiyorsunuz. Böyle mesela benimki D'deydi vesaire, onu seçtim. Ve buradan Rebuild Archives diyor. Bunu tıklayıp install diyorsunuz. <coughs> Şu an need diyorsunuz ve indiriliyor. Tarayıcıyı kapatabiliriz. Evet, mod installation diyor. Yani mod indirildi diyor. Close diyoruz. Ve oyunumuza tekrardan giriyoruz. Evet, bakalım dışarı çıkalım. Clio mod olmadığı için <clears throat> yoldan aramam lazım. Clio mod olsaydı direkt bulurdum. Şu an böyle aramak zorundayım. Ben buraları hızlandırırım arkadaşlar, sıkılmayın diye. Evet, bulduk arkadaşlar. Şimdi o arabayı hemen durduracağım. Gel bakayım sen be. Hop. Şöyle in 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 in. O arabayı ben alayım bir abisi. İn bakayım şu arabadan. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu ne oluyor? Ford bir şey bir şey oluyordu. Tam bilmiyorum. <coughs> Gördüğünüz gibi 2025 yılında en kolay böyle indirebiliyorsunuz. Hiç uğraşmanıza gerek yok. İki tuşa tıklıyorsunuz ve modunuz indiriliyor. Dilerseniz motor modu vesaire, bak orada farklı renklerde de var. Bak mesela kırmızı var falan. Şimdi bir rengini değiştirelim. Renk değiştirmesi oluyor mu diye. Böyle bir rengini değiştirelim. Evet, bu da gayet başarılı. Güzel bir şekilde oluyor. Abicim iner misin ya? <laughs> Evet, güzel bir şekilde oluyor. Jantları falan da dönüyor. Gayet güzel. Şöyle Ford mu yazıyor? Bakayım. <clears throat> Evet, Ford yazıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.